Merhaba çocuklar, ben Sedat Hocanız. Bugün beşinci sınıf Sosyal Bilgiler son ünitemiz olan küresel bağlantılar konusunu inceleyeceğiz sizinle. Dilerseniz hiç lafı uzatmadan hemen dersimize başlayalım. Küresel bağlantılar. yedinci ünitemiz olan küresel bağlantılara geçmiş bulunuyor çocuklar. Şimdi bakalım bu ünitede neler öğreneceğiz. Hep birlikte sizinle değerlendirelim. Yaşadığımız yerin ekonomiye katkısı nasıldır çocuklar? Önce onunla bakalım. Yaşadığımız yerin ekonomiye katkısı. Böyle bir alışveriş merkezine girdiğinizde pek çok ürün olduğunu görürsünüz çocuklar. Ürün almak istediğiniz zaman bu ürünün çok farklı modellerini ve farklı farklı markalarının olduğunu da görüyorsunuz. Bazı ürünleri üstünde e, bazı böyle şeyler olur çocuklar. E, semboller olur. Mesela şöyle yazar. Şöyle benzetmeye de çalışayım. Made in Türkiye. Böyle yazılar görürsünüz çocuklar. Made in Türkiye yazar. Alacağınız ürünlerin böyle sağına soluna baktığınız zaman bir köşesinde mutlaka böyle yazar. İşte Made in Türkiye, Made in Amerika, Made in Almanya. Bunlar yazabilir. Bunlar o ürünün nerede üretildiğini, hangi ülkede üretildiğini bize gösteren şeylerdir çocuklar. E, sembollerdir. Bunu e, unutmayın. Mesela bir alışveriş yapacağınız zaman siz de Made in Türkiye yazan ürünleri alırsanız ülkemizin ekonomisine de yine katkıda sağlamış olursunuz. Şimdi üretilen mal veya hizmetlerin insanlar arasında alınıp satılmasına çocuklar ticari faaliyet denir. Ticari faaliyet denir. Yine bir ülkenin başka bir ülkeden mal veya hizmet satın almasına, yani dış alım yapmasına da biz ithalat diyoruz. Yani bazen dış alım diye de karşımıza çıkar. Dış alım olduğunu bileceğiz. Yine bir ülkenin başka bir ülkeye mal veya hizmet satmasına, bu sefer almıyoruz, satıyoruz. Buna ise çocuklar ihracat diyoruz biz. Yani bu da tam tersi olarak dış satım oluyor. İç e, yani ticaret farklı şekillerde olabilir çocuklar. İç ticaret ve dış ticaret. Bazen ülkeler kendi içerisinde ticaret yaparlar. Buna e, iç ticaret denir. Başka ülkelerle yaptıkları ticarete ise, yani ihracat ve ithalata ise dış ticaret denir çocuklar. İç ticarete örnek neler olabilir mesela? Antalya'da üretilen portakalın kasalara doldurularak kamyonlarla satılmak üzere marketlere gönderilmesi bir iç ticarettir. Yine İzmir'de üretilen zeytinin fabrikadan yağ edilmesi ve ulaşım araçlarıyla satın, e, satış noktalarına getirilmesi de bizim iç ticaret faaliyetlerimizden biridir.
Ama mesela işte kullandığımız cep telefonları ya da bilgisayarlar ya da bunun gibi benzeri e, ürünlerin yurt dışından alınarak bizlere ulaştırılmasına ise biz bu ihtiyacımızı yurt dışından karşıladığımız için dış alım yani ithalat yapmış oluyoruz. Yine aynı zamanda ihracat nasıl derseniz ihracat da bizim kendi ürettiğimiz ürünlerin dışarıya satışıdır. Mesela e, ne olabilir bunlar? Tekstil ürünleri olabilir, işte makine parçaları olabilir, meyve sebze olabilir veya e, tarım veya hayvancılıkla alakalı bazı diğer ürünler de bizim hem e, şey yaptığımız, aldığımız hem de sattığımız ürünlere giriyor. Şimdi ticaret neymiş çocuklar? Ticaret dediğimiz gibi e, yani belirli bir şey karşılığında e, üretilen mal veya hizmetlerin insanlar arasında alınıp satılabilmesi ticareti oluşturuyor. Ticaret dediğim gibi iç ticaret ve dış ticaret olarak içi ikiye bölünür. Dış ticaret ise ihracat yani dış satım ve ithalat, dış alım olarak da bizim karşımıza çıkıyor. Ülke sınırları içerisinde yapıyorsa o ticarete biz ne diyeceğiz? İç ticaret diyeceğiz. Peki ülke dışında yapılıyorsa yani ülkeler birbirleriyle şey yapıyorsa, ticaret yapıyorsa ülkelerin birbirleriyle yaptığı ticarete ise biz bu sefer de dış ticaret diyeceğiz çocuklar. Bunu unutmayın. En çok bizim ithalat yaptığımız ülkeler kimler acaba? En çok böyle dışarıdan onlardan ürün aldığımız ülkeler kimler? Buraya yazdım ben sizin için çocuklar. Birinci sırada Çin geliyor çocuklar. Çin son dönemde biliyorsunuz Çin malları bütün dünyaya yayıldı ve herkes Çin malını kullanıyor. Biz de en fazla Çin'den e, şu anda malzeme alıyoruz. Yine Amerika, Rusya, Fransa, Almanya, e, İtalya, Güney Kore, Hindistan, İran ve İngiltere bizim en çok ürün aldığımız diğer on ülke olarak karşımıza çıkıyor. Geçiyoruz hemen. Peki bizim ihracat yaptığımız yani en çok ürün sattığımız on ülke hangisi? Bunlara bakıyoruz. Birincisi Almanya çocuklar. Biz en çok Almanya'ya ürün satıyormuşuz. Yine İngiltere, Amerika, Irak, İtalya, Fransa, İspanya, Birleşik Arap Emirlikleri, İran ve Suudi Arabistan'da bizim en fazla ihracat yaptığımız yani dış satım yaptığımız on ülke. Bu kaynaklar nereden geliyor çocuklar? Yani bu bilgilerin kaynağı neresidir derseniz bunları da TÜİK'ten alıyoruz. TÜİK neydi? Türkiye İstatistik Kurumu. Yani Türkiye'nin yaptığı her türlü faaliyetin istatistiğini tutuyor bu devlet kurumu ve biz de oradan bu şekilde faydalanmak için istediğimiz zaman kullanabiliyoruz. Peki en çok ihracat yaptığımız bizim on ürün hangisi? Mesela biz ne satıyoruz en fazla derseniz hocam. O zaman da karşımıza bu ürünler çıkıyor çocuklar.
Birincisi motorlu kara araçları. İkincisi makine ve makine yedek parçaları. Tekstil ürünleri, bugün giydiğimiz kıyafetlerin çoğunu biz Avrupa'ya da satıyoruz. Elektronik cihazlar, kıymetli taş ve metaller, altın, gümüş, zümrüt gibi. Demir ve çelik ürünleri, bu da oldukça önemli bir ticaret yaptığımız, yani ihracat yaptığımız üründür çocuklar, demir çelik. Yine plastik sanayi ürünleri, yaş meyve ve sebze. Biz Avrupa'nın birçok ülkesinde meyve ve sebze satan bir ülkeyiz. Mobilya ve alüminyum da bizim yine dışarıya en çok sattığımız ürünlerden bazıları. Yine bakın bu bilgilerin kaynağı da ben TÜİK'ten almışım ve o yüzden TÜİK yazıyor burada. Geçiyoruz çocuklar. Ekonomik ilişkilerde e, teknoloji nasıl oluyormuş? Hayatımızda nasıl bir yer tutuyormuş? Şimdi de onlara bakalım çocuklar. Ticaret ve teknoloji deyince sizin aklınıza neler geliyor çocuklar? Şimdi onlara bakalım. Hep birlikte. Ticaretin gelişmesiyle ürünlerin tanıtımı, e, nasıl diyeyim öyle, pazarlanması ve tüketiciye ulaştırılması da önemli bir aşama olarak karşımıza çıkıyor. İletişim bu noktada oldukça önemli bir yer tutmaktadır çocuklar. İletişim çünkü e, ulaşım teknolojilerinin gelişmesiyle birlikte ülkeler arası ilişkiler de hızla gelişti. Ürünlerin tanıtılması da daha da kolaylaştı bu şekilde. Ürünlerin tanıtımında neler e, kullanılıyor mesela günümüzden fazla derseniz, fuarlar çok fazla kullanıyorlar çocuklar. Ticari fuarlar oluyor. Mesela İstanbul'da da çok fazla fuar alanı vardır. Mesela e, Dünya Dünya Ticaret Merkezi'nin olduğu fuar ya da işte e, bu kitap fuarının da falan yapıldığı yerlerdeki fuarlar ticari fuarlar olarak da kullanılıyor ve bunlar da oldukça önemlidir. Yine ticari geziler de bu noktada ticari geziler çok önemli bir yer tutmaktadır çocuklar. Ülkeler ürünlerini fuarlarda sergileyerek alıcılara ulaştırmaya çalışırlar. Bu fuarlarda ürünlerinizi tanıtırsınız ve orada gelen e, şeylere, diğer alıcılara ürünlerinizi satmaya çalışırsınız, ulaştırmaya çalışırsınız. Diğer ülkelerdeki iş insanlarını ülkelerine davet ederek ürünlerini tanıtıp pazarlamak da isterler çocuklar. Teknolojinin gelişmesiyle elektronik ve ticaret gelişim göstermiştir. Çünkü e-ticaret, yani internet üzerinden ticaret de aynı şekilde gerçekleşmeye ve daha da büyümeye başladı. Şirketler ürünlerini internet aracılığıyla tanıtıp yine internet aracılığıyla artık pazarlamaktadırlar. Ticaretin gelişmesinde en önemli konulardan biri de ürünlerin zamanında ve bozulmadan tüketiciye ulaşmasıdır. Bunun sağlanması ürünlerin uygun ulaşım araçlarıyla yapılması gereklidir çocuklar.
Üretilen ürünün uygun ulaşım araçlarıyla taşınması maliyeti de oldukça düşürüyor. Ülkemiz içinde bulunduğu yani e, ülkemiz içinde yani iç ticarette daha çok karayolu kullanılmaktadır. Ancak karayolu taşımacılığı her zaman e, hem işte böyle daha çok zaman alır hem de pahalıdır. Çünkü zaman kaybı çok fazla sürüyor. Uluslararası ticarette ise ithalat, ihracat işin içine girdiğimiz zaman daha çok deniz yolu tercih ediliyor çocuklar. Yani gemilerle, büyük yük gemileriyle bu satışlar ya da alımlar gerçekleşiyor. Deniz yolu hem çok daha fazla ürün taşınması hem de ekonomik açıdan uygun olması nedeniyle en fazla tercih edilen ulaşım yoludur. Ülkemiz deniz, hava, kara ve demiryolu ulaşımına elverişlidir. Biliyorsunuz ki ülkemizin üç tarafı denizli bir yarımada şeklinde, o yüzden de limanlarımızla çok kolay deniz ticareti yapabiliyoruz. Bu nedenle biz kendimizi şanslı bir ülke olarak da görebiliriz çocuklar. Yine aynı şekilde e, havaalanlarımız ve demiryollarımız da iyice geliştiği için bu konularda da hiçbir problem yaşamadan biz e, devam ediyoruz. Turizm ve uluslararası ilişkiler nasılmış? Şimdi de onlara bakalım. İnsanların dinlenmek, eğlenmek, alışveriş yapmak gibi amaçlarla yaptıkları gezilere ne deniyor? Tabii ki de turizm deniyor çocuklar. Peki turizm amaçlı gezilere katılan kişilere ne denir çocuklar? Tabii ki de turist. Değil mi? Turist deniyor. Turizmde insanlar yaşadıkları yerlerden ayrılarak başka bir yere veya başka bir ülkeye giderler. Orada belli bir süre kalıp tekrar evlerine ya da ülkelerine dönerler. Bu turizm faaliyeti ülke içinde yapılırsa ne diyoruz biz ona? İç turizm, yani ülke içinde yapılıyor. O zaman buraya ülke içi yazalım. Hayır, ülke içinde değil, başka ülkelere bu turizm yapılırsa bu sefer de ne oluyor? Dış turizm. Bunda da ne yapmamız lazım? Dış ülkeye yapılan gezi diyelim. Dış ülkeye yapılan geziler oluyor. Ülkemiz denizi, doğal güzellikleri, tarihi eserleriyle turizm açısından çok elverişli bir ülkedir çocuklar. Dünyada en çok ziyaret edilen ülkelerin başında gelir. Ancak daha çok turist gelmesi için de bizim de çalışmalarımıza devam etmemiz gerekiyor. Çünkü dünyada turist çekmek için amansız bir yarış vardır. Herkes, her devlet kendi ülkesine daha fazla ürün, e, yani ürün diyorum, turist çekmek için oldukça uğraşmaktadır çocuklar. Bize de bu noktada çok fazla iş düşüyor. Peki turizmin faydaları neymiş? Turizm neden bu kadar önemliymiş? Gelin bir de ona bakalım. Bir kere turizm ülkemize döviz girmesini sağlar. Döviz girdisi de bizim ülkemizin ekonomisinin çoğalması için, büyümesi için oldukça önemlidir. Oluşturduğu iş imkanlarıyla işsizliğin azalmasına katkı sağlar. Bugün tatil bölgelerindeki, sahil bölgelerindeki, Antalya gibi, Bodrum gibi bölgelerdeki e, böyle gördüğünüz restoranlar ya da oteller ya da işte e, böyle sahiller hepsi birer iş imkanıdır çocuklar sonuçta. Bunlar da işsizliğin azalmasını sağlar.
Doğal ve tarihi alanların korunmasını, geliştirilmesini ve öneminin anlaşılmasını sağlar. Çünkü turistler doğal ve tarihi alanları gezmeye geliyor. Biz onları ne kadar iyi korursak, ne kadar önemini bilirsek ve ne kadar geliştirirsek o kadar turistler bundan daha çok memnun olacak ve daha da fazla gelecekler. Bu yüzden de bunların korunması bizim için bir zorunluluk oluyor ve biz de bunları koruyoruz. Bu da karşımıza iyi bir şey olarak çıkıyor tabii ki. Farklı kültürlere sahip insanların birbirlerini tanıyıp kaynaşmasını sağlar. Böylece dünyada barış ortamı oluşmasını sağlar çocuklar. Bu da çok önemli bir turizmin faydasıdır. Peki turizm çeşitleri nelermiş? Bir de onlara bakalım. Gezmek, eğlenmek, alışveriş yapmak amacıyla yapılan geziler. Turizmin bir çeşidi budur. Yine doğal güzellikleri veya tarihi yerleri görmek amacıyla yapılan geziler de bir başka turizm şekli olarak karşımıza çıkıyor. Kültürel amaçlı geziler, kongre amaçlı geziler, bunlar da e, kültür turizmi ve kongre turizmi diye karşımıza çıkıyor çocuklar. Spor amaçlı geziler, e, böyle Dünya Kupası gibi ya da işte büyük futbol organizasyonlarını izlemek için bir şehirden ya da bir ülkeden bir ülkeye gitmek yine spor amaçlı geziye giriyor çocuklar. Bazen de çok büyük konserler oluyor ve biz o konserlere gidiyoruz veya bizim ülkemize geliyor yabancılar. Bu da konser amaçlı yapılan turistik gezilerdir. Bazen de dil öğrenmek için yurt dışına gideriz. Orada bir süre kalırız. Hem dil öğrenmek için hem de o bölgeyi gezip görmek için dışarıda kalırız. Bunlar da bizim turizm çeşitlerimiz olarak karşımıza çıkıyor çocuklar. Devam ediyoruz. Ortak mirasımız neymiş? Geçmişte yaşamış tüm uygarlıkların gelecek kuşaklara bıraktığı maddi ve manevi tüm e, değerlerin hepsine biz ne diyoruz çocuklar? Kırmızı kalemle yazayım sizin için. Ortak miras denir. Geçmişte yaşamış tüm uygarlıkların gelecek kuşaklara bıraktıkları maddi ve manevi tüm değerlere biz ortak miras diyoruz. Ortak mirası oluşturan değerler nelerdir çocuklar? Şimdi buna e, geçeceğiz ama bundan önce ben size ortak mirasla alakalı biraz bir şeyler söylemek istiyorum. İnsanların ürettikleri sanat, edebiyat, bilim ve teknolojik buluşlar, düşünceler ve benzeri gibi e, böyle şeyler, e, yani gelişmeler sadece kendi toplumları için değil, dünyadaki tüm insanlar için önem taşır. Yani bunlar toplumu sadece ilgilendirmez, bütün dünyayı ilgilendirir. Bunlar tüm insanları için önem taşıdığı için önemli bir de değeri vardır. Bu ürünler tüm insanlık için dediğim gibi önemli. Bu nedenle bu eserler üretildikleri ülkenin değil tüm insanların ortak malı olarak kabul edilir. O yüzden de bütün insanlar onların korunması ve gelişmesi için çabalarlar. İnsanlığın ortak mirası geçmişten günümüze kadar tüm insanların, toplumların, uygarlıkların ve ulusların oluşturduğu maddi ve manevi değerlerdir çocuklar.
Ortak miras birçok insanın emeğiyle meydana gelmiştir. Dünyadaki tüm uluslar, uygarlıklar bulundukları bölgeye, yaşadıkları şartlara göre az veya çok insanlığın ortak mirasına katkı sağlamışlardır. Bu durum uluslararası bir e, fazlalık ya da bir eksiklik de kazandırmaz çocuklar. Şimdi ortak mirası oluşturan değerlere geçecek olursak. Ülkemiz tüm dünyaya mal olmuş yüzyıllar öncesine dayanan birçok ortak mirası varlığına sahiptir çocuklar. Çünkü Anadolu insanlarının ilk yerleşim yerlerinden biridir. İnsanlığın ilk yerleşim yerlerinden biridir. Birçok uygarlığa ev sahibi, sahipliği yapmıştır bizim topraklarımız. Bu nedenle ortak miras değerlerinin korunması için elinden gelen tüm çabayı göstermektedir. Ortak mirası oluşturan değerler edebiyat mirası, bilim mirası, düşünce mirası ve sanat mirası olarak karşımıza çıkıyor. Yani demek istediğim şu, edebiyat alanında bazı ürünler var ve o ürünler bütün dünyanın ortak mirası sayılıyor. Yine bilim alanında bilimsel gelişmeler, yıllar öncesinde yapılmış olan e, tüm gelişmeler ortak insanlığın ortak e, mirasını oluşturuyor. Yine düşünce ve sanat mirası da bu şekilde çocuklar. Bunları korumak için peki ne yapmışız biz? Bunları korumak için de UNESCO denilen bir kurum var çocuklar. İnsanlığın ortak mirasını korumak için e, Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü dediğimiz UNESCO bu işi üstleniyor. İnsanlığın ortak mirasını korumak için ve geliştirmek için uluslararası işbirlikleri mecburen e, olmak zorundaydı çocuklar. Bu amaçla bin dokuz yüz yetmiş iki yılında UNESCO Genel Toplantısı'nda insanlığın ortak malı olan kültürel ve doğal varlıkların korunması sözleşmesi kabul edilmiştir. Türkiye Cumhuriyeti de bunu bin dokuz yüz seksen iki yılında kabul etmiştir ve bu sayede UNESCO'nun Dünya e, Mirası listesine biz de girdik çocuklar. iki bin on altı yılı itibariyle dünya genelinde UNESCO tarafından Dünya Ortak Mirası kabul edilen bin elli iki tane kültürel ve doğal varlık varmış. Yani demek ki dünyada bin elli iki tane kültürel ve doğal varlık var şu anda. Koruma, e, yani ortak miras olarak kabul edilen. Ülkemizde UNESCO tarafından kabul edilen eser sayısı da on altıdır çocuklar. Bunu unutmayacağız. Dünya ortak mirasına konu olan eserlerden bazıları savaşlar, işgaller, doğal afetler, şehirleşme, ihmal gibi nedenlerle olumsuz etkilenmiş ya da maalesef yok olup gitmiştir çocuklar. Bunlar da bazen yaşanabiliyor maalesef. Peki ülkemizdeki dünya ortak mirasına ait olan eserler hangileriymiş? Ülkemizde dediğimiz gibi dünya e, ortak mirasına geçen bazı eserler vardı. Bunlar hangileri? Birincisi Ani Harabeleri, yani Ani Arkeolojik Alanı, Diyarbakır Kalesi, Çatalhöyük Neolitik Kenti, Truva Antik Kenti, Hierapolis Pamukkale, Nemrut Dağı, Divriği Ulu Camii ve Darüşşifası, Göreme Milli Parkı ve Kapadokya, bugün peri bacaları olarak bildiğimiz yer, Efes Antik Kenti, Bergama Çok Katmanlı Kültürel Peyzaj Alanı, Selimiye Camii ve Külliyesi, Safranbolu Şehri, Santos Letun, Hattuşa, Hat, e, Hitit başkenti ve İstanbul tarihi alanları bizim dünya ortak mirasına e, ait olan eserlerimizdir çocuklar. Bunların da biz kıymetini bilmeliyiz ve onları korumalı, daha da geliştirmeliyiz çocuklar. Dünyada da bazı ortak miras örnekler vardır çocuklar. Mesela bunların çoğunu siz de biliyorsunuz. Çin Seddi. Çin Seddi'ni biliyorsunuz. Çinliler zamanında Hun Türklerinden korunmak için yapmışlardı. Yine Kremlin Sarayı Rusya'da bulunan, Dinozor Milli Parkı, Yellowstone e, Milli Parkı, bu da Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunuyor. Tarihi Napoli şehri İtalya'daki, Niagara Şelaleleri yine Amerika'da bu da. Everest Dağı dünyanın en büyük dağıdır. Bunu biliyorsunuz çocuklar. Nepal'de bulunur bugün. Ve Gobustan Kaya Oymaları, bu da Azerbaycan'da bulunan dünyanın ortak miraslarından bazılarıdır çocuklar. Dünya ortak mirasına katkı sağlayan bazı isimler vardır çocuklar. Mesela mimari alanda dünya ortak mirasına çok fazla eser veren kimdir? Tabii ki de Mimar Sinan. Mimar Sinan dünyanın en büyük e, mimarlarından biridir çocuklar, gelmiş geçmiş. Müzik alanında Mozart ve Beethoven gibi, Bach gibi önemli isimleri görüyoruz çocuklar. Mozart, Bach ve Beethoven. Peki resim alanında, resim alanında Leonardo da Vinci ve Picasso. Leonardo da Vinci, Picasso ve hatta buraya biz Van Gogh'u da yazmalıyız. Van Gogh da çok önemli bir e, ressamdır çocuklar. Bilim alanında, bilimsel alanda dünyaya ortak mirasa çok fazla katkıda sağlamış önemli insanlar vardır. Mesela Isaac Newton. Newton biliyorsunuz başına bir elma düşmesi sayesinde yerçekimi kuvvetini bulmuştu. Yine Albert Einstein.
Albert Einstein. Albert Einstein da e, Newton'un yerçekimi kanunu aldı, daha da ileriye götürdü ve aynı zamanda atomu parçalayarak atomun gücünü keşfeden insandır. Yine bizim e, Türk İslam bilginlerinden İbni Sina da tıp alanında dünyaya sağlık alanında çok fazla e, bilgi bırakmıştır. Düşünce alanında çocuklar Sokrates gelir en başta biliyorsunuz. Yine Eflatun. Tabii bu kadar şeyi söyledikten sonra Mevlana'yı söylemeden olmaz. Mevlana ve tabii ki de Yunus Emre. Hümanizmin, özellikle de insanı sevmenin en önemli temsilcilerinden biri Yunus Emre'dir çocuklar. Edebiyat alanında ise Dante, Montaigne, denemeler ünlü eseridir bunun. Montaigne. Yine bizim e, Türk büyük yazarlarımızdan Yaşar Kemal ve Nazım Hikmet diyebiliriz çocuklar. Bunlar da edebiyat alanında önemli eserler veren ve e, dünya kültür mirasında olan önemli yazarlarımızdır çocuklar. Peki dünya kültür mirasının e, özellikleri nelerdir? Bunlara bakalım. Geçmişten günümüze kadar süregelen insanların birikimlerinden oluşur. Yine ortaya çıkan ürünün tek bir e, ulusun mirası değil, bütün dünyanın mirasıdır. İnsanlar ortak mirasın korunmasında duyarlı olmalıdır çocuklar. Ortak mirası korumak, geliştirmek ve sonraki nesillere aktarmak da gereklidir. Ortak mirasa katkıda bulunmak dünyada yaşanan sorunların çözümüne de yine katkı sağlar çocuklar. Bunları da unutmayalım. Yine aslında e, yani bilim adamları olarak baktığımız zaman insanlığın böyle bilim mirasına katkı sağladığı kişilerde mesela Louis Pasteur gibi işte Fransız bilim adamı, fizik, kimya ve tıp alanındaki çalışmalarıyla. Yine Madame Curie, e, bu da Polonyalı ünlü kadın fizikçi, kanser hastalığını tedavi eden radyoaktivite ışınlarını bulmuştu. Yine bizim Türk e, bilim adamlarımızdan Gazi Yaşargil, beyin ve sinir sistemleri üzerine yaptığı çalışmalar ile tanınan ve mikro cerrahiyi beyin ile ilgili hastalıklarla uygulayarak çok zor ve hassas bölgelerdeki tümörlerin de alınabileceğini kanıtlamış bir bilim adamı da yine söylenmelidir çocuklar. Dünya Beyin Cerrahları Birliği tarafından Gazi Yaşargil yüz yılın bilim adamı seçilmiştir. Tabi yine bu kadar şeyin içerisinde Aziz Sancar'ı da, Nobel ödüllü bilim adamımız Aziz Sancar'ı da söylememiz gerekiyor. Aziz Sancar da A B D Ulusal Bilimler Akademisi'nde seçilen ilk Türk bilim adamıdır. Hücrelerin hasar gören D N A'larını nasıl onardığını ve genetik bilgisini koruduğunu haritalandıran araştırmaları sayesinde iki bin on beş yılında Nobel Kimya Ödülünü de almıştır. O yüzden insanlığın bilim mirasına katkı sağlayan, e, isimleri sayarken bunları da söylememiz lazım.
Şimdi son olarak da toplum için çalışıyorum diyorum ve e, bu toplumsal sorunların neler olduğunu dile getirmek istiyorum sizinle birlikte. Ülkemizde ve dünyada toplumu ilgilendiren pek çok sorun yaşanmaktadır çocuklar. Bunlar nelerdir? Mesela işsizlik, yoksulluk, trafik, göç, salgın hastalıklar. Bugün içinde bulunduğumuz özellikle korona biliyorsunuz çok e, bizi etkileyen bir hastalık oldu. Yine israf, çarpık kentleşme ve çevre sorunları bizim ülkemizin ve dünyamızın toplumu ilgilendiren en önemli sorunlarından bazılarıdır. Bunlar yani aslında başlıcalardır. Daha birçok problem var da bunlar başlıcalar. Bu sorunlarla başa çıkmak tek başımıza mümkün değildir. İnsan yaşamını tehdit eden bu sorunlarla mücadele edebilmek için ulusal ya da uluslararası çaba ve işbirliği de gerekmektedir çocuklar. Toplumsal sorunların çözümünde bireysel çabalar çok önemli. Her bireyin yapabileceği mutlaka bazı şeyler vardır. Sizin de vardır çocuklar. Siz de ileride bu konularda çok fazla bilgi sahibi olup bunlar için çalışacaksınız. Bunun için öncelikle çevrede yaşanan sorunların farkına varmamız lazım. Sorunları yaşayanların neler hissettiğini anlarsak onlara daha iyi şekilde, yani daha empati kullanarak yaşayabiliriz. Mesela bunun için bir örnek verecek olursak, görme engelli bir vatandaşın kaldırımları park eden araçlara çarpması, tekerlekli e, arabasıyla engelli bir bireyin yüksek kaldırıma çıkamaması ya da ulaşım araçlarına binememesi gibi durumlar gösterilebilir çocuklar. Bunlar için bizim çözümler üretmemiz lazım. Toplumsal sorunlar birçok durumda o ülkeyle sınırlı kalmaz. Diğer toplumları ve ülkeleri de etkiler çocuklar. Bu nedenle toplumsal duyarlılık gerekmektedir. İnsan olmak bunun en önemli, e, yani insan olmak bunun için yeterlidir ya. Bu toplumsal sorunları görebilmek için. Dünyada görülen bir depremin ülkemizde de olabileceğini düşünmek gerekir çocuklar. Sonuçta deprem felaketlerine uğrayan insanların yardımına mutlaka biz de koşmalıyız. Onların neler yaşadığını, sıkıntılarını bilmeli ve onlara yardımcı olmalıyız. Çünkü aynı durumda yarın bir gün biz de olabiliriz. Bizim de yerine getirebileceğimiz bazı sorumluluklar vardır çocuklar. Şimdi onları ben size yavaş yavaş söyleyeyim. Mesela ne yapabiliriz? Çevreyi temiz tutabiliriz. Çevreyi temiz tutmak diyelim buraya. Başka ne yapabiliriz? Doğayı koruyabilir miyiz? Tabii ki de. Doğayı koruyabiliriz. Neden? Çünkü çocuklar bu doğa hepimizin. Biz bu doğada yaşıyoruz. Bu yüzden çok önemli. Doğal kaynakları doğru kullanabiliriz. Veya israftan kaçınabiliriz değil mi? İsraftan kaçınmak. Hiçbir şeyi boşu boşuna atmayabiliriz ya da kullanmayabiliriz. Bunlar da bizim için oldukça önemli. Yine yaşlılara yardımcı olabiliriz çocuklar.
Yaşlılara yardımcı olmak. Yani karşıdan karşıya geçerlerken yaşlılara yardımcı olabiliriz. İşte market veya pazar alışverişlerini yapıp evlerine dönen yaşlılara yine biz onlara yardım edebiliriz. Engelli vatandaşlara da yardımcı olabiliriz çocuklar. Engelli vatandaşların da bazen çok yardıma ihtiyacı oluyor. Bunların da yanında olabiliriz. Yine eğitimi yaygınlaştırabiliriz. Mesela bu da çok önemlidir. Eğitimi yaygınlaştırabiliriz. Çevreyle ilgili halkı da bilinçlendirebiliriz. Bunlar yani e, yapabileceklerimizin bazılarıdır çocuklar. İnsan olarak bazı sosyal sorumluluk projelerinin içinde de yer alabiliriz ve bu sayede de yine e, elimizden geleni yapabiliriz. O zaman topluma yardımcı olur ve sorunların çözümüne de katkı sağlamış oluruz çocuklar. Bunu da e, unutmayalım ve sizi de, siz zaten yaparsınız gerçi, size bunları söylemek de çok istemiyorum. Hani bu saydığımız şeyleri, doğayı korumayı, eğitimi yaymayı ve yaşlılara yardımcı olmak gibi durumları sizin de yapmanızı istiyorum ve beşinci sınıf sosyal bilgiler dersini burada bitiriyorum çocuklar. Seneye inşallah altıncı sınıfta sosyal bilgiler dersimizde tekrardan görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum ve iyi tatiller diliyorum. Yaz tatilinde güzel güzel eğlenin, oynayın ve ondan sonra altıncı sınıfta tekrardan gelin. Hepinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.